Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün normalde Japon paketlerini açmayın, böyle şeyler yapmayın derdim. Ama Ahmet'im düştü.
Ahmet bak düşme ha.
Ahmet'im dedi ki, abim dedi bana bir dedi şuradaki Ueda'yı çeker misin? Adelen kafa özellikler hoşuma gitti. Koller vol iki istiyorum abi dedi. Ben de al sana tekliden kolleri verdim. Haydi izle. Al. Lan oğlum orta uzmanı geldi. Sen ne bahtsız bir adamsın lan. Ahmet. Lan ikidir tek atıyorum kardeşim sana niye? Gareth Bale geldi eski videoda da. Şimdi de. Ya oğlum çok saçma ya. Neyse. Evet Ahmet düştük, biz de düştük Ahmet'im. Çıkalım hani Konami bizi unutsun babında. Çıktık. Şimdi geri girdik. Baba gel. Japon starmış. Bunlar nasıl star bilmiyorum. Baba ne oluyor? Bir daha mı attık tek? dört, beş, dokuz, on. Tamam tamam atmadık atmadık. Sakin. Haydi bakalım. Gel. Gönder gelsin, en güzel sensin. Yapma oğlum, şu tek atınca işte gelmiyor ya. Ben tek atmak istemiyorum artık. Şu doğru oyuncuya tek atalım bak, yeter. Ya. Ahmet para bitti Ahmet. Ahmet. Gel. Gel gönder gelsin. Ahmet para bitti kardeşim lan. Vallahi içim yanıyor lan. Baba. Sen şaka mısın? Ahmet düşme, Ahmet düşme. Oğlum şu an ne oluyor? beş, dokuz, on. Lan Ahmet gelmiyor kardeşim. Vallahi abdest taze. Ben kuru bir yer kalmadı diye bir şey yok yani. Öyle bir şey yok yani. Gel lan. Oğlum gelmiyor Ahmet. Ahmet gelmiyor. Ne yapacağız kardeşim? Bir dakika bakayım, dur şuradan bir elli My Club falan falan var mı? Dur halledeyim Ahmet, sana onlu vuralım bir daha kardeşim. Evet Ahmet'e kırk altı T L'lik paketi aldım. Onlu vurmak için tekli tekli vurmayacağım. Ver şuradan Ueda'yı gidelim bak. Canımı sıkma benim ha. Yeter ya, tek atmak istemiyorum artık öbür oyunculara. Oğlum bu ne? Sen şaka mısın lan? Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Neyse Ahmet'e soralım beyler, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar Ahmet'e konuştuk. Ahmet dedi ki abi dedi bana müsaade et, My Club yükleyeceğim dedi. Ahmet My Club yüklesin, biz de buradayız. Evet tekrardan merhaba arkadaşlar. Ahmet dedi ki parayı vuruyorum masaya dedi. beş bin yedi yüz My Club'ını yatırdı efendim. Biz de tekrar geldik. Haydi bakalım Ahmet izle, tek de geldi. Ahmet kardeşim kuru yer var mı? Hani bir problem var sanırım senin abdestte. Bak ben tek onlu da çıkardım. Senin abdest artık kaldı bu iş. Ahmet. Ahmet paketi fullledik Ahmet. Sıfır lan sıfır. Ahmet düşme dedim. Düşme dedim bak. La Ahmet gelmiyor oğlum, şaka mı bu? Biz bunun paketi fullledik mi cidden?
Anlıyorum. Ahmet burada yirmi top kalmış. Burada Suzuki'yi bırakırsan yani gel beni, anladın mı? Burada bırakma yani Suzuki'yi. Bırakma yani, bırakma. Aynen. O Suzuki gönderme var ya, ebene var ya bir şeyler. Dön de göster arkanı. Çabuk göster arkanı. Gel Suzuki gel. Ya baba bir şey diyeceğim. Biz Uya'ya da istedik. İlk onluda şey çıktı. Adını unuttum. Ito muydu neydi? Sonra Uya'da çıktı, şimdi Suzuki. Çok güzel. Beyler Suzuki bırakmak istemedim. Ahmet bunun parasını benden alacaksan da olur kardeşim. Yapacak bir şey yok. Evet. Paketi fullledik. Allah razı olsun. Bu oyuncuları bir de klasmanda deneyelim. Bakalım bu oyuncular iş yapacak mı? Yoksa gerçekten para hırsızları mı? Onu inceleyelim. Evet hocam rakibimiz geldi. Bakalım Ahmet Emin için neler yapacağız? Şimdi ve beyler kadroyu ben siz sıkılmayın diye düzledim. Hallettim, bilginiz olsun. Şöyle bir kadro çıkardım. Ueda'nın kafaya ortalasınlar diye. Gareth Bale biraz iddialı oldu orada sol bekte tabi. Ama yapacak bir şey yok diyoruz. Şöyle rakibimizin kadrosuna bakıyoruz. Rakibimizin kadrosu da böyle dört bir iki üç. Haydi bakalım Santro'da Santra'ya geçelim gelelim hemen. Evet, Kylian Mbappe ile başladı rakibimiz. Ryan Cherki, Kylian Mbappe, N'Golo Kante. Şöyle Costa Curta, Philipp Lahm babalar. Şimdi Pavel Nedved. Aa, Nedved şöyle döndük. Kanat değiştirmek istedik. Yamal baba girdi aramıza. Kylian Mbappe, Van Dijk. Bu forma ne bilmiyorum. Yani ona keşke dikkat etseydik. Nedved. Nedved'den Antonio Griezmann. Antonio Griezmann sokuldu içeri. Antonio Griezmann'dan Ito. Ito hiç beklemeden ortaladık. Antonio... Bir dakika. Antonio Griezmann. Ueda. Ueda. O gol neydi oğlum? Kalenin içerisinden sekti mekti. Hayırdır Japon lobisi? Neyse bir şey demek istemiyorum. Şimdi Kylian Mbappe, Cherki, N'Golo Kante. Beyler Kylian Mbappe, Ryan Cherki. Ryan Cherki. Şimdi Nedved. Oo. Kante. Beyler alabilir miyiz onu bir? Tamam, sakiniz. Suzuki güzel tuttu diye düşünüyorum. Bakalım. Beyler ortamız geliyor. Joshua Kimmich. Çok merak ediyorum. Hani Japon starları bizlere ne vaat ediyor? Onu merak ediyorum. Siz de bunu zaten öğrenmeye geldiniz. Griezmann. Griezmann haydi bakalım. Şimdi çıktık Griezmann'la. Şöyle Philipp Lahm. Philipp Lahm. Bir de Ueda'nın kafasını denemek istiyorum. O yüzden bilerek pas vermedim. Philipp Lahm. Şimdi şöyle Ueda'ya. Aa, Philipp Lahm tekrar koşar alır onu. Şöyle pas verdim. Costa Curta. Tony Adams şaşırsın. Aa, yapamadık. Kötü oldu. Biliyorsunuz beyler, orada yapmak istediğimi biliyorsunuz ama ben yapamadım.
Şimdi Kylian Mbappe. Geldi, atağı tazeleyecek mi rakibimiz? Of, çok güzel çalım malım atıyor ya. Aa, erkek ya. Vallahi erkek ya. Şimdi Philipp Lahm, Ryan Cherki. N'Golo Kante. Baba aldık. Bir daha alabilir miyiz? Bir daha alabilir miyiz? Şş, alo rakip. Güzel kardeşim. Alo. Şş, şş. Oo, dur dur. Bu için niye böyle yaptın? <laughs> Ben seni övecektim daha. Ueda, N'Golo Kante, Philipp Lahm'a doğru. Philipp Lahm, Ueda olmadı. Orada anlaşamadık. Şimdi Cherki, Eden Hazard, Tony Adams. Tony Adams'tan şimdi Van Dijk. Van Dijk'tan Gareth Bale'a doğru olmadı. N'Golo Kante. Lamine Yamal, Tony Adams. Tony Adams'tan şimdi Philipp Lahm'a doğru. Philipp Lahm. Durdurabilene aşk olsun. Philipp Lahm. Philipp. Şimdi Nedved oynarız. Aa, keşke ara pas oynasaydık. Nedved baba çok güzel kaçtıydı. Lamine Yamal. Bir şeyler deniyor rakibimiz. Çok güzel. Şimdi Gareth Bale indirir oradan alır. Verir Griezmann. Griezmann'dan şimdi Ito. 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 Şöyle. Ito hızlanır. Ito babam kaçtı geçti. Şimdi Ueda. Ueda sanırım kafa yok. Ayak tamam. Hani Japon lobisi filan falan ayak atarım dedin ama kafa yok gibi. Haydi bakalım. İlk pozisyondan da niye bu kadar şüphelisin Azim diyorsanız kafaya gelmiyor ki rakibin oyuncularından dolayı. Bak böyle oyuncular olduğunda ilk geldiğin Japon lobisi. Yemin ederim iki golde de mantık yok. Ya oğlum bu nasıl goller ya? <laughs> Çok saçma. Japon lobisi var demiştim. Neyse sesim gidiyor bak. Japon lobisi benim elimi de geçiriyor. Evet, N'Golo Kante. Şimdi Kylian Mbappe, Gabriel Magalhaes, Joshua Kimmich, Lamine Yamal. Babalar aldık. Gareth Bale, N'Golo Kante, N'Golo Kante, Nedved, Nedved, Philipp Lahm. Philipp Lahm çok güzel. Nedved'i bıraktık. Ueda, Ueda, Ueda sokulur içeri doğru. Ueda bakın beyler topu bırakmıyor Ueda. Görüyorsunuz. İşte ben bu yüzden diyorum hani Japon lobisi falan falan yanlış anlaşılmasın. Lamine Yamal oradan bırakır Mbappe'ye. Son dakika momentumu cart curt. Şimdi N'Golo Kante. Haydi bakalım. Çok güzel. iki bir öndeyiz beyler. İlk yarı iki golünde beyler saçmalığını gördünüz. Kalecinin elinden biri uçtu geldi top. Birisi de kalecinin elinden yine gol oldu. Yani görüyorsunuz. Ben bir şey demek istemiyorum. Sadece sizlere iyi seyirler diliyorum efendim. Haydi bakalım ikinci yarıda görüşürüz. <coughs> Eda. Şimdi başladık N'Golo Kante. N'Golo Kante'den Ito. Ito. Şimdi şöyle Griezmann. Griezmann'dan şöyle Pavel Nedved. Philipp Lahm. Nedved. Nedved'den Philipp Lahm'a doğru. Philipp.
Filip. Şş, tamam. Tamam Filip. Sakinim. Philipp Lahm. Philipp Lahm. Ueda'ya doğru ortaladım Philipp Lahm. Ah çok kötü. Sakin. Sakin. Courtois. Babalar şimdi N'Golo Kante. Lamine Yamal. N'Golo Kante, Eden Hazard eşliği. Costa Curta şimdi oynadık Philipp Lahm. Philipp Lahm'dan şöyle Ueda. Ueda'dan şimdi Griezmann. Keşke orada bir daha hızlı bir şekilde pas verseydik. Lamine Yamal. Of, Yamal'ın geçtiği çalım. Müthiş. Severiz böyle çalımları. Ama bunlar bana kök sökmez bu yama kardeş. Haydi köyüne dön. Şimdi o Philipp Lahm'ın indirdiği kafa çok güzel. Of! Drake, Nedved, Griezmann, Ito. Ito'dan şimdi Griezmann. E Nedved ayağını tekrar koy. Ah be Nedved'im. Üzümlü kekim. Saçlarını yediğim. Aslan kürkü olan kardeşim. Aslan yelesi olan kardeşim Nedved. Neyse, Nedved'i niye bu kadar övdüm bilmiyorum. Suzuki'nin gücü hakkında farkındasınız değil mi beyler? Ryan Cherki bir atak atak istiyorum ben kardeşimden. Ya bizim oyuncu boşluk kollayan nereye gidiyor oğlum? N'Golo Kante atak yapıyor lan. Gol yiyeceğiz tamam, ben onu hissettim de. Suzuki. Görüyorsunuz beyler, şöyle tuttu yani. Şöyle. Suzuki be. Gol yiyeceğiz, ben onu hissettim, farkındayım. Ama yani bu Nedved'in geriye kaçması. Nedved hadi göbek geriye kaçsın. Antonio Griezmann niye geriye kaçıyor kardeşim? Bu adam ofansif orta saha lan. Bir oyuncu değişikliği istiyorum ben. Bunların beğenmiyorum. Aha. Suzuki baba be. Ueda. Alabilir miyiz onu? Bir daha bir daha alabilir miyiz? Cherki. N'Golo Kante. N'Golo Kante sen de varsa ne yoksa diyecektim. Sen de batırdın. Nazar değdirdik. iki dakika yaşamıyor zaten. Maşallah dediğimiz. Ito, Philipp Lahm, şimdi Ueda, Ito, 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 Ito'dur. İşte bizim Ito'muz budur. Ito'yu durdurabilene aşık olsun. Magaleş durdurdu. Çok güzelsin Magaleş. Gareth Bale. Şöyle. Antonio Griezmann. Antonio Griezmann, Philipp Lahm. Philipp. Şimdi döndük. Şöyle N'Golo Kante. Atak yönü değiştirelim. Ito. Yapma. Gülüm bak yapma. Sinirleniyorum. Gareth Bale. Gareth Bale'dan Ito'ya doğru. Ito. Ah be, geçsen çok güzeldi. Mbome mi? Nasıl isim o? Ben onu okuyamam beyler. Onu okuyana kadar video biter. O yüzden gerek yok. Lamine Yamal. Yamal. Şş, alo. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Zaten bir gol daha katkı vereceğiz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Bir oyuncu değişikliği hızlı. Şimdi bir oyuncu değişikliği kim yapabiliriz? Chiesa ne alaka kanka? Ya otomatik oyuncu değişikliği mi açıktı?
Bir şey demek istemiyorum. Uyeda kardeşim, seni çok seviyordum biliyorsun. Otomatik maç desteğine bir bakabilir miyim? Evet, açıkmış. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bellingham almış. Nedved babamız var. Evet, sağlık olsun dediğim gibi değiştirecek bir oyuncumuz yok. Ben buraya Ronaldo'yu alırım. Uyeda Ronaldo farkını izleyin diye sadece. İzleyin sadece. Haydi bakalım. Rakip haydi hızlı bir şekilde gel kardeşim ya. İşimiz gücümüz var kardeşim. Ortaladık şöyle. Farkındasınız değil mi beyler? Saçımı düzelteceğim diye gol yedik. Farkındasınız, biliyorum. Evet, Cristiano Ronaldo şimdi oynadık. N'Golo Kante. N'Golo Kante'den Ito'ya doğru. Ito topu sürdü. Rakip herhalde beş defans aldı. Ito şimdi ortaladı. Cristiano. Ito bu nasıl orta gülüm? Ben anlamadım. Gareth Bale. Bellingham. Bellingham'dan Nedved. Nedved'den şimdi Philipp Lahm'a doğru. Philipp Lahm hareketlendi. Philipp Lahm ortaladı. Bellingham olmadı. Haydi. Beyler son dakika. Nedved. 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 iki iki. Peki ben bir şey söylemek istemiyorum. Yani berabere kaldığım maçı da atacağım. Tamam mı beyler? Ben bir şey söylemek istemiyorum. Niye? Yetişmeyecek. Video yetişmeyecek. Cidden yetişmeyecek. O yüzden bunu atacağım mecbur. Kusura bakmayın. Ama Ueda'nın yap- Japon yapısını gördünüz değil mi? O nasıl goller Ueda? Bana bir söyler misin? Ito çok güzel. Hız patlaması var, bir şey patlaması var. Özel basımda belki kurtarır. Suzuki Baba da öngörülü pası var. Kurtarır. Ueda'yı baba ben bence ben kurtulun gidin diyorum Ueda'dan. Niye bilmiyorum. Siz bunları açar mısınız? Bence açmayın. Paranıza yazık. Ahmet kardeşim de Ueda için düştü bu gaflete. Ueda'nın kafa attığı yok şu anda. Attığı kafada ney? Kalecinin elinden sekti girdi çıktı. O da bence Japon yapısı. Ben sizlere söyleyeyim beyler. Golleri siz de gördünüz beyler. Yorumlar kısmına yazın nasıl saçma gollerdi. Maçın akıbeti artık klasman da bizi üzmeye başladı. Oyun nereye doğru gidiyor hiç bilmiyorum. Ama AzimClex video atmaya devam ediyor. Bundan emin olabilirsiniz. Haydi bakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.